Medya Magaza nokta com kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram yorum hilesi iki bin yirmi iki hizmetiyle ücretsiz ve şifresiz bir şekilde Instagram paylaşımlarına nasıl yorum gönderilir bunu anlatmak istiyorum. Evet, öncelikle Google'a medya magaza nokta com Instagram yorum hilesi yazarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Ya da ben açıklama bölümüne bu sayfanın linkini bırakacağım. Linke tıklayarak da bu sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videoma geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, Instagram yorum hilesi sayfasında bulunan Instagram yorum botu aracına geliyoruz arkadaşlar. Evet, işlem oldukça basit. Ben size kısaca hemen şöyle özetleyeyim. Evet, bu uygulama aracı üzerinde Instagram gönderi linki istiyor arkadaşlar. Yorum göndermek istediğiniz Instagram gönderinizin linkini buraya giriyorsunuz. Ben medya magaza nokta com sitesinin bir gönderisini örnek olarak göstermek istiyorum. Evet, buraya maksimum miktar yazılmış. Ee, günlük olarak maksimum bin adet yorum gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi dört saatte bir bu sıfırlanıyor ve yirmi dört saatte bir bin adet yorum alabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Evet, buraya göndermek istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. Ben şöyle bir yüz girelim örnek vermek gerekirse. Evet, bir de burada arkadaşlar yorum seçeneği var. Instagram Türk yorum ya da emojili yorum seçebiliyorsunuz. Emoji mi gelsin yoksa Türk kişilerden Türkçe yorum mu gelsin gönderilerinizin altına. Bunu da buradaki seçenekten belirliyorsunuz. Türk yorumu seçiyorum örnek olması açısından. Evet. Burada şimdi arkadaşlar Instagram yorum hilesinin aktif olma süresi var. Bu süre dolmadan gönder butonuna basmamanız gerekiyor. Aksi takdirde hizmet çalışmıyor. Evet, bu süre dolduktan sonra gönder butonuna tıklıyorsunuz ve ana sayfamıza gidiyorsunuz. Ana sayfamızda karşınıza bir push bildirimi çıkacak yaklaşık bir, bir dakika içerisinde arkadaşlar. Bu bildirimde Instagram yorum hilesi iki bin yirmi iki hizmet, iki bin yirmi iki hizmetiyle, e, ücretsiz bir şekilde yorum göndermek istiyor musunuz? Onaylıyor musunuz tarzında bir bildirim var. Orada arkadaşlar onaylıyorum butonuna tıkladıktan sonra sizin, e, yorumlar gönderilmeye başlayacaktır. Şu anda arkadaşlar sürenin dolmasına iki yüz doksan dört saniye var. Ben videonun çok uzamaması için burayı gönder butonuna tıklayacağım şimdi ama işlem gerçekleşmeyecek dediğim gibi, çünkü sürenin dolmasını beklemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yorum hilesiyle yorum göndermek bu şekilde gerçekleşiyor. Bu kadar basit. Evet, sitenin linkini açıklama bölümüne tık-, bırakıyorum. Linke tıklayarak hemen siteye gelip yorum alabilirsiniz arkadaşlar. Yorum gönderebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.